Atro'nun fotoğrafı var. Yani böyle de bir şey size söyleyeyim abi.
<laughs>
Atro'nun kullandığı popülerlik hilesi kadar kimse kullanmamıştır. Ben sana bir tane TikTok videosu attım. Malik'in e, şeyiydi, konuşması.
Evet evet. Malik arkadaşlar, Malik kırk beş milyar falandı bak. Kaçsa işte şunun beş katı. Lan beş katıydı ya. beş katıydı, yemin ediyorum size beş katıydı. Böyle beş dakikalığına girdi. Ulan sen P U B G Mobile'i nasıl baga sokabiliyorsun anasını satayım. Düşün. Anladın mı?
Peki videoda ne dediğini anladım abi.
Ne?
Ben sana not defterini aldım.
Hı hı.
Bir gün sana açıklayacaktım ki açıklıyorum. Ee, biraz içerisinde küfür geçiyor. Söyleyebilir miyim abi?
Söyle söyle, sıkıntı yok.
Malik burada diyor ki Mekke Suudi Arabistan'ın en ünlü yeridir. Ben Suudi Arabas- Arabistanlıyım.
Hı hı.
Ben birinci olacağım. Atro ikinci olacak. O benim ayağımın altından farkı yok. Irak'ta olanların hepsini Irak'ta olanlara hepsini atacağım. O popülerlik için karısını ve kız kardeşini sattı. Bu iki haftada indireceğim ve kovacağım. Ben birinci olunca herkes e, herkes ona küfür yazıyordu. Doğrudur abi. Bütün Suudi Arabistanlar buna e, dayısının aynı.
Evet. Baya biz profile girdiğimizde o olayda şey vardı, mesaj yolluyorlar. Biz hatta Semih'e soruyorduk. Ne diyorlar lan burada birinciliğe geçince adam? Abi iyi şeyler söylemiyorlar diyordu. Bildiğin böyle ne oldu lan? <laughs> Ya indim mi aşağı falan fistan. Bunların arasında bir dava var.
Aynen aynen aynen.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Bak Semih bize olayı anlatıyor ama biz şey kafasındayız böyle. Ulan Semih sen ya bilim kurgun çok iyi senin. <laughs> Çok iyi hikaye yazabiliyorsun. Ya da yani bunlar gerçekten anlamında çok büyük olaylar var. Yani normal bir olay, alt tarafı bir oyun diye düşünüyoruz biz. Anladın mı? Evet.
Videonun videonun tam çevrilişini ben zaten oradaki e, Arapça kısım Mısır Arapçası. Ben bu Arapçayı da bizim klandaki eski klandaki bazı Araplardan çevirdim. Ve burada da diyor ki herkes ona küfür yazıyordu. Iraklıların hepsine demiyorum. Sadece kötü sözler söyleyenleri söylüyorum. Herkesi bip e, Irak'tan aynen
Evet, biat ettireyim. Ülke fight'ı var bunların arasında. Tamamıyla. Bu belli oldu. Aşiret kavgası gibi. Evet.
Irak'tan hiç kimse birinci olmayacak. Suudi Arabistan olacak bir olana kadar Atro'yu indireceğim. Aynı bunu diyor.
Evet. Ülke savaşı.
Yani aynen öyle. Benim sana demek istediğim şey şu abi. Yani eee, şu an chat'teki kişilerde veyahut da yayındaki kişilerin de hiçbir zaman bilmediği veyahut da bizim de bilmediğimiz çok büyük olaylar da yaşanıyor ki bu bazen sosyal medya veyahut da canlı platformlara yansıtılmıyor. Ama ben böyle de bir şey sana söyleyeyim. Malik'in söylediği cidden söz çok doğru. Atro popülerlik için kız kardeşini ve annesini satmış. Bak bu cümle cidden şey Malik'in şeyinden geçiyor.
Bunların arasında böyle böyle muhabbetler var. Düşün oğlum, o kız kardeş kız kardeş falan laf, o laflara bunlar giriyor anasını satayım. Bak bu ağır namus içerir anasını satayım bunlar. Ve alt tarafı bu oyundan bahsediyoruz. Bir oyunun buraya kadar gelen muhabbetine var. Malik kim? Evet, Malik kim? Biz sorduyduk o gün. Ben biliyorum Malik kim olduğunu az çok şu an.
Şeyh miydi neydi bu adam? Böyle baya baya zengin bir adamdı galiba. Anlatsana Semih. Hop, Semih'i el- evden almaya gittiler arkadaşlar. Evet. Fight'ın içine biz de katıldık galiba. Tamam.
Oy. Özür dilerim abi.
Bizi de aldılar.
Yayınım saçma.
Yok oğlum, ben özür dilerim.
Abi benim yani demek istediğim şey şu. Yani kimsenin bilmediği, kimsenin de bilemeyeceği şeyler yaşanıyor. Ama Malik Suudi Arabistan'ın en zenginlerinden biri.
Malik kim? Malik kim? Malik.
Ve e, Malik e, eskiden karizma sıralaması vardı abi.
Malik. Evet. Ben bilmiyorum o kadarını.
Eskiden karizma, karizma sıralaması şu. P U B G Mobile'in en iyi hesabı.
He.
Birinci sıradaki yani en fazla e, değere sahip olan birinci hesabı. Bu Atro bu hesabı banlamıştı abi.
Oy. Nasıl yani? Nasıl oldu o? Neden?
Nasıl oldu? Neden? Ee,
Bu Malik'in şey olayları var bu arada. Bak ben söylüyorum bunu ve bana atılan yani anlatılan ama vurmak için yanında hileci teşkilatı kurup <laughs> Atro'yu vurdurtması falan var yani.
abi.
Bak öyle bir adamda nasıl bir güç varsa adam fena fena bir olay var. Bilmiyorum, o olay daha iyi biliyor Semih de.
Açıklayayım mı abi olay?
Açıkla açıkla.
Tamam. Ee, bir gün Atro yayındayken abi dediğim gibi uçakta Malik'in ismini görüyorlar. Malik'in de eskiden Royal Pass şeyi çok yüksekti ve uçakta da bildiğin gibi ismi kimin yüksekse o ismi çıkıyor.
Hmm.
Ee, Atro bunu gördüğünde Abu dersem Abu Casım yani hani haritayı açarsın ya uçak sahibi görünmesin diye.
Evet.
O açık uçak e, şey harita şey e, haritayı açmıştı görünmesin diye.
Benim de yaptığım hareket o genellikle. Map'i açıyorum sürekli.
Atladıklarından sonra Abu Casım e, Atro yayına gelen sesi kapattı. Aynen yayına gelen sesi kapattı. Aralarında konuştular. Ne ne olduğunu bilinmedi. Kimse de bilmedi. E, sonra sonra e, bunlar birbirine çatıştılar. E, Malik bunların takımını aldı. Bunlar yayındaydı zaten Facebook'ta. Kaç kişi izliyordu bilmiyorum. E, sonra e, ha sonra e, ha bunlar birbirini vurduktan sonra yine ghostladılar. Bak abi bir oyuncu yani Atro'nun ne kadar delaylı bir yayıncı olduğunu sen de biliyorsundur.
Hı hı. Hı hı.
Sen sen de öylesindir. Ee, işte dediğim gibi ikinci maçta da bunlar birbirinin yanına geldi. Sonra Malik'in hile olduğunu söylediler Abu Casım'la Doçka. Abu Casım'ın ağzından e, bir cümle çıktı. Arapça söylersen zaten yayında sıkıntı olmaz. Kes oktek çıktı. Bu kötü bir küfür ve kız kardeşine söylenen bir küfür.
Küfür küfür. Evet.
Aynen.
Uhtek. Evet, o küfür babamdan az çok biliyorum.
Aynen. Küfür büyük bir küfürdü hatta.
Dedikodu değil oğlum bu. Bu olaylar abi.
Efendim abi?
Bunun dedikoduyla ne alakası? Gıybet dediğin şey birilerini çekiştirirsin. Olan olaylardan bahsediyoruz biz. Çekiştirmek. Hadi bunu yapmış. Aa, Şerefsiz değil. Olan olaylar talking about. Yani ben bunca zamandır bunları konuşmuyorum. Gerek yok. Gerçekten farkında değilsiniz. Ama lanet girsin bu popülerlik sıralamasına ciddi anlamda saçma sapan bir yarış var ve saçma sapan bir muhabbet dönüyor adamların videolarında. Ben sadece bir süre yaptım bu video olayını. Ondan sonra yapmadım. Ben onu bir bir trend haline getirdim. Benim aslındaki oradaki olayım şuydu. Ben eğer e, insanlar benim izleyicilerim benim videolarımı izleyip oradan da bir de gidip oyundan popülerliği bana atıyorsa e, ücretsizlere işte. Demek ki o insanla benim aramda gitgide belli bir bağ kuruluyor. Adam gitgide kemik kitle dediğimiz bir olay var. Kemik kitle arasına giriyor o adam ve o adam artık yani sürekli bir şekilde benden haberi oluyor. Mesela Instagram benim bu kadar kişisel olarak aktif kullanmayı seviyorum. Instagram'ı da kullanmayı seviyorum. Keşke kullanmasam. Keşke böyle bir imsiye versin, imsi yönetse de. Ama yani işimizin gereği kullanıyoruz. Ama ben gerçekten bir gün bu işleri bırakacağım zaman kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum. Kesinlikle Instagram'ı kapatacağım yani uğraşmayacağım. Yani sağlam atıp bırakacağım yani gerçekten uğraşmayacağım. Çok baş ütüleyen şey. Ama mesela Instagram'da bile ben bunu çok tatlı bir e, şeye döktüydüm. Böyle çok tatlı bir olaya dökmüştüm. Ve e, Instagram'da bile bunun hikayesini atarken tatlı bir şekilde atmaya çalışıyordum işte bir süper. O bu kadar gelmiş, şu olmuş, bu olmuş falan fistan yani anladın. Yani o adam seni gitgide böyle daha böyle bir kendine yakın hissediyor. Ben de öyle mesela ben Drake'in ne bok giydiğini, ne bok yediğini, Drake'in nerede ne paylaştığını her şeyi bilirim mesela. Aynı şekilde Jason Momoa da öyle. Aquaman dediğimiz Khal Drogo'da. Yani çünkü yani iz- sevdiğim bir adamı takip edersin yakından ve bu, bu adamları da mesela takip ediyorum, anladın mı? Ama ben gerçekten bir gün bırak ya bırakırsam eğer bir gün bu işi kesinlikle yani all together bırakırım. Insta, Insta her şeyi bırakır normal böyle aile hesabına dönerim. Evet ama devam etsen.
Tamam abi. Ee, sonra Doçka dediğim gibi ağzından yanlış bir cümle çıktıktan sonra Atro yayını kapattı. Sesim net geliyor mu abi?
Evet evet.
Tamam. Atro yayını kapattı. Ee, sonra e, yayın silindi. Yani yayın geçmişi silindi. Yayın geçmişi silindikten sonra dediğim gibi Atro yanlış değilsem e, tahmini kırk beş elli dakika sonra bir saat sonra yayın açtı. Ee, sonra böyle bir şey yaşandı. Aynı oyuna denk geldiler. Yani bu denk gelme normal miydi değil miydi bilmiyorum. Ee, Atrolar Toki'ye rush attı. Pochinki'den çıktılar. Onların daha doğrusu hatta da çoğu yer Pochinki'dir. Hatta daha doğrusu Pochinki'dir. Pochinki'den çıktıktan sonra bunlar Toki'nin şeyine geldi, tepesine.
Hı hı.
Toki'nin tepesi şu büyük küçük bir mavi kulübe var. Oraya geldiklerinde dediğim gibi Malik dört kişi ayarlamıştı. dört hile takımı ayarlamıştı. Yani dört kişilik bir hile takımı. Hepsinde eğim var. Atrolar, Atrolar Toki tepesinde, Malikler e, School'da, medrese diyorlar daha doğrusu oraya. Medresede, e, e, School'da e, hile takımı da Toki'de. Hile takımı Atroları şey diyor, yani böyle kaslarını, zırhlarını falan uçuruyorlar.
Hı hı.
E, şeyler. Bunlar canlarını indirdikten sonra şey Malikler de gidip Atro'yu vuruyorlar. Atro'yu vurduktan sonra da bunlar hileler zıplaya zıplaya Atro'nun yan, şeyin yanına gidiyor. Malik'in yanına gidiyor, bunlar vuruyor. Sonra Atro Yayını sana yemin ederim abi, Atro'yu kimse o kadar sinirli görmemiştir. Yayını kapattıktan sonra dediğim gibi Malik'in hesabı banlanıyor. TikTok yıkılıyor. E, e, Malik Suudi Arabistanlı, Atro da Iraklı. Daha doğrusu Kürttür. E, sonra e, aynen aynen abi.
Tamam, aynen Kürt Hollanda'da yaşıyor diye biliyorum. Ne olur lan.
Sonra dediğim gibi abi bu bunun birinci hesabı banlanıyor. Sonra e, bundan kılan ismi neydi? Cezele, Cezele miydi bilmiyorum. Infit miydi bilmiyorum. Dediğim gibi abi bunlar e, sonra kendi aralarında o açıklama yaptığı hesap var ya, işte o hesabın da yanlışlıkla popülerliği fazladır.
Hı hı.
Malik, e, Malik'in böyle bir düşüncesi var. Yanlış değilsem abi. Bak şu an Malik abi bütün yatırımını bile yapsa taş patlasa senin bir altına iner. Taş patlasa yani hiçbir şey yokken ortada.
Hı hı.
Ama ben böyle bir düşünceye inanıyorum. Atro, pardon Malik o sıralamadaki bir kişinin hesabını alıp oradan popülerlik kasmaya devam edecek. Çünkü yaptığı açıklamalar cidden çok ciddi bir açıklama. Yani düşünsen abi sen on milyonluk, on beş milyonluk bir tane yayıncının kız kardeşini ve annesini ortaya katıyorsun.
Ben ve vereyim hesabı, bu aralarındaki kavga bitsin ya.
Sattığını söylüyorsun.
Ben vereyim Barışçı hesabını. Partnerliği de alsınlar. Şey yapsınlar. Takılsınlar öyle. Olacak gibi değil böyle bir olay. Bunlar arası bu bunların bunların böyle bir olayı var arkadaşlar.
Fazla gelir onlar abi.
Bu artık ülke fight'ına falan girdi bunların arasındaki muhabbet. O yüzden ben artık bu çok, çok bu olaylara girmiyorum.
Ve benim zoruma giden şey ne biliyor musun abi?
Bana hı.
Oyun sonunda veyahut da Atro'nun videosunda e, çok iyi izlemişsinizdir. E, zıplayan Türkler var.
Hı hı.
E, ben böyle bir şey size söyleyeyim. Atro'nun e, yani kendini sevmediği, yani kendinden nefret ettiği kadar Türklerden de nefret ediyor. Çok içten söyleyeyim sana. Çünkü e, uçakta Türklere yahmar, yani hayvan dediğini de çoğu yayında görmüşüzdür. Dediğim gibi abi yani Türkler onun yanına zıplaya zıplaya Atro'na Royal Pass ikram edeceğini söyleyip de Türkler kabul etmediği gibi çok videolar var. Bu videoda Atro'nun kendi kanalında mevcut. Benim zoruma giden şey şu abi. Bir insan seni sevmiyorsa sen de o insana destek vermezsin. Yanlış mıyım abi? Yani ne maddi ne manevi.
Ya evet. Evet.
Yani e, ben böyle bir şey sana söyleyeyim abi. Yani dediğim gibi chat'e de söylüyorum, size de söylüyorum. Hiç kimsenin bilmediği olaylar dönüyor. Hiç kimsenin de bilemeyeceği olaylar dönüyor. Bunun sadece taş patlasa yüzde biri sosyal medyaya yansıtılıyor.
Aynen aynen. Öyle öyle bir e, öyle bir muhabbet var. Evet. Yani bu büyük bir olay var ki bu olaylar böyle bu kadar e, fena patlıyor yani, anladınız mı? Öyle bir muhabbeti var. Onun yanı sırasında e, şunu söyleyeyim. Anasını satayım, neyse ben atayım artık tavuğu da olsun bitsin. Ha bana